Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de bütün yumurtalardan açacağız. Bakalım ne çıkacak. Evet, yanımda kim var?
Ben de Hilal var.
Evet. Biz arkadaşlar bu arada bütün yumurtalardan şu anda aldık.
Aldık.
Evet.
Ama biz şey yapacağız yani
<laughs>
sadece iki tane açacağız.
Evet. Eğer bu videoya 10 like gelirse diğerlerini de açacağız. Evet, şu anda en kötü yumurtadan başlayalım. Ay, çıkarayım. Heh.
Dur ben de şey yapayım.
Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yumurtaların son görevi geldi.
Evet arkadaşlar şu an yapıyoruz ve ben siyaha yatırdım.
Evet. Bakalım. Evet. Şu anda bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak? Bana köpek çıktı. Ana! <laughs>
<laughs> Bana bir üst seviye olanı çıktı arkadaşlar. Şimdi
Ya kardeşime rahat çıktı.
<laughs> hangisine nerede? Ha. Şimdi bunda sıra. Yani şu yumurta eginde. Ay, yumurta <laughs> egi ne ya?
Evet.
Pet.
Biz yapıp geliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, burada beklerken de evi gezdirmek istedim. Yani gezmek. Evet arkadaşlar, şu anda benimkinin son görevi geldi. Hilal'inkinde. Hadi sen de aç. Su görevi gelmişti galiba senin de.
Evet.
Burada oyunun sesi açık mı bakayım. Tamam, kapalı. Bakalım ne çıkacak.
Ve bana ne çıkıyor?
<laughs> Arkadaşlar puma çıktı. Ankamın. Ama bence hiç yoktan iyidir yine. Burada ben de kısa yolundan yemek yedireyim. Daha hızlı olacak gibi. Bakalım benden ne çıkıyor?
Kötü. Benimki daha kötü. <laughs>
<laughs> Ya ama üf, ben doyamadım, bir tane daha alalım hadi.
Ne?
Gel bir tane daha alalım.
Tamam. Ama
Evet arkadaşlar, şu anda bir tane daha şey alacağım. Hilal'in parası olmadığı için buradan verdim ona para.
hangisi bunu mu?
Ondan değil, bundan alalım.
Tamam. Bundan inşallah güzel bir şey çıkar artık yani. Bugün bahtsızlığımız var.
Evet yani.
İnsanlara unicorn çıkıyor, bize
Evet, insana en kötüsünden bile unicorn çıkıyor. Ben hayatımda hiç unicorn veya legendary bir şey çıkarmadım. En güzel çıkardığım şey de bundan oldu.
ben de. Ne?
%6'lık şansla Ultra Rare'yi çıkarmıştım.
Ben hep trade'lerden aldım.
<laughs> Gel, görev gelmişti, gel hemen uyutalım şurada.
Dın dın dın. Hadi uyuyun bakalım. İnşallah bu sefer güzel bir şey çıkar.
Evet. Arkadaşlar bunları büyütürken size şey yapacağız. Yani göstereceğiz.
Evet. Ama görevleri geldiğinde göstereceğiz. Çünkü yarım saat sürüyor bir görevin gelmesi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda uyku görevleri geldi. Yani son görevlere uyut sen de.
Ay seninkini uyut.
Yok be, ay farklı.
Ha.
Bakalım ne çıkacak, şu an çok merak ediyorum. Ya inşallah Legendary çıkar arkadaşlar.
İnşallah arkadaşlar yani ama bu petten çıkmayacağına göre.
Bakalım ne çıktı?
Benimki ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Ya Rare çıktı bana, güzel. Bakalım sana. Ya sana Ultra Rare çıktı.
Yeah.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha açalım mı yoksa videonun sonuna mı gelelim?
Bence açalım, çok eğlenceli çünkü.
Evet. Biz yeni bir tane daha yumurta alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Hilal oyunu dondu. Ben de o sırada evimi gezeyim dedim. Burada böyle bir yer var. Petleri büyütmek için. Böyle yatma yeri var. Sonra burada bir tane mutfak var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra burada da tamam.
Geldim.
Burada oturma yerleri var. Sonra buradan girelim. Böyle banyo var bir tane arkadaşlar. Normal <laughs> bildiğiniz banyo.
Yani arkadaşlar biz niye böyle giyindi, yani böyle ikiz giyindiniz derseniz <laughs> istedi.
Canımız sıkıldı. Burada da kitaplık var. Böyle kitap okuma yeri. Burada da kuaför gibi bir yer var, yani bakım yeri.
Kitap çok güzel. Burası benim. <laughs>
Güzellik yeri var.
Burası benimdir.
Burada da yatak odası var. Böyle.
Ben yatak odasına aşık oldum var ya.
Böyle çok, yani bunların hepsini bu arada ben kendim yaptım.
Şu piyano beni benden aldı.
Evet.
<laughs>
Burada <laughs> Hilal'in parası olmadığı için şu anda yumurtayı ben ona vereceğim arkadaşlar.
Evet.
Trade'im kabul et.
Fakir. Tamam, hemen kabul ediyorum ve arkadaşlar yani Zeynep ya o kadar zengindir ki.
Evet ama 13.000 liram var. 9.000 liram kaldı arkadaşlar.
Ne? <laughs> Oha.
Evet.
Zeynep'te çok fazla var. İstese arkadaşlar bina alır ama istemiyor, çok büyük diyor.
Evet, çok büyük arkadaşlar ve gereksiz. Hadi kabul et. Evet arkadaşlar, bu arada bunun daha çok görevi olduğu için bu yumurtanın şey yapacağız.
Sen...
Ne diyecektim unuttum.
Göstermeyeceksin.
Evet, göstermeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada unutmadan söyleyeyim. Eğer bu videoya 10 like gelirse
10 like.
evet 10 like gelirse 4 veya 3 tane, eğer isterseniz 5 tane Royal Egg açacağım.
De şöyle diyorsunuz, nasıl açacaksın falan. <laughs> Zengin kız nasıl açarsın?
<laughs> Evet, kaç tane isterseniz ama en fazla 5 tane açacağım.
Yani bence en fazla 4 olsun. O kadar parayı nereden bulacağız?
Tamam, 4 olsun. Var da 4 olsun, tamam. Neyse, bunları açıp gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda son görevlerini yapıyoruz. Son görevleri de olmayabilir. Ama biz yine de başlatmak istedik. İnşallah son görevleridir.
Evet. İnşallah. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Zevkle.
Ya benim neyse bir tane daha görevim var.
Ne çıktı?
Senin görevinin gelmesini bekleyelim hadi.
Aa, benimki de bir tane.
Evet arkadaşlar, şu anda son görevleri de geldi. Hadi koyalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ikimize de Hilal'e Bandicoot çıktı. Aa, bana Bandicoot çıkmış.
Bana ne çıktı?
Sana Dingo çıktı.
Ya bandikat ne? Ben göremiyorum şu an. Error bir şey vardı.
Tamam, sen oyundan düştün ama neyse.
Abi versene, şöyle bir şey çıktı.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Burada şu pette düştüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bye. Son kez dans etmek istiyorum. Görüşürüz.